Evet arkadaşlar, bugün Aybars gel buraya Aybars. Aybars tamam yapmayacaksın, gel tamam. Ben yapacağım arkadaşlar. Aybars da benden örnek alacak. Evet Aybars.
Lütfen arkadaşlar videomuzu izleyin. Ki, ki, kim ab abone olacaksa izleyin bakalım. Kim abone?
E, like de atın arkadaşlar. Bir, iki, üç. Aybars sıra sende. Biraz daha yapacağım, ondan sonra sıra sende. Sana geliyor, tamam mı?
Hayır. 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 Oğlum ben çağırırım.
Tamam hadi. Tamam tamam Aybars tamam mı? Aybars gitme yeter ki. Bir, iki, üç. Beni izle tamam mı Aybars? Beni izle. Aybars gitme. Gidemezsin zaten, kapı kapalı.
Neden?
Gidemezsin, kapıyı kilitledim ben. Anca ben açabilirim o kapıyı.
Hı?
<laughs>
Ya neyse at artık.
Aybars tamam yapmayacaksın sen. Beni izleyeceksin.
Anneanne. Yanıma gelir misin?
Dur teyzeciğim. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu teyzeciğim?
Ne ne Nisan oradan tavanı zıplayıp buraya atlıyor.
Ama bak olur mu? Ayağın kırılırsa ne olur?
Oraya atlamıyorum, buraya atlıyorum.
Tamam, ayağın kırılırsa ne olur?
Nisan.
Hayır, geçen yapmıştım zaten.
Ben nasıl bakacağım sana?
Hayır.
Geçen yapmıştım zaten.
Bak ben kulağımdan ameliyat oldum biliyorsun.
Geçen yapmıştım zaten.
Ama öyle olur mu Nisan?
Oyuncak dökün, oyuncak oyun oynayın ya.
Aybars bak hiç öyle bir şey yapmıyor.
Hadi in bakalım aşağı.
Hayır.
Of ya of.
Tamam.